Ona ben kurban olurum ben. Çıkmasını istiyoruz yani. Atatürkçü, halkını düşünen insanlar.
Üzgünüz hem de kızgınız.
Haklarımızı savunamıyoruz. Öldürülen çocuklarımızın haklarını savunamıyoruz. Seçtiğimiz belediye başkanı içeride.
Biz bu ülkeyi gerçekten seven insanlarız.
Tamamıyla kulaktan duyma söylenti, yalan, iftira, karalama, çamur.
Ülkenin geleceğini buradaki insanlar belirleyecek. İnsanlar kararını vermiş. Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'na güveniyorlar.
Gizli tanık diyor ki ben böyle anladım, ben böyle duydum, ben böyle hissediyorum, ben böyle biliyordum.
Ben Samsun'dan geldim. Misafirliğe geldim. Bu akşam buradayım. Niye? İşte vatan gidiyor elden.
Hani 25 yıllık bir iktidarın artık son evresine gelinmiş.
Bu baskılar bizi yıldıramaz, bu zulümler bizi yıldıramaz. Ekrem Başkanımız da dimdik ayakta, biz de onun yanındayız.
Onu Cumhurbaşkanı yapacağız. Hiç kaygılanmasın.
Gün gelecek, bugünler geçecek. Bir acı bir hatıra olarak zihinlerde kalacak.
Çok özledim onu. Bir an önce gelsin yanımıza. Halkın yanına gelsin istiyorum.